Arkadaşlar, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 610 yılında peygamber olmuştur. Kur'an-ı Kerim'in 6000 küsur ayeti 23 senede tamamlanmıştır. Yani inmiştir. Ve günümüze kadar Kur'an-ı Kerim hiçbir şekilde tahrife uğramamıştır. Yani bozulmamıştır. Peki bunun delili nedir? Hazreti Osman'ın Kur'an-ı Kerim'i biliyorsunuz Topkapı Sarayı'nda şu an. Radyo karbon yöntemine göre 595-855 yılları arasına ait olduğu belirlenen Mushaf 8. yüzyıla ait bir eserdir. Ve eski Diyanet İşleri Başkanı olan Tayyar Altıkulaç. Tayyar Altıkulaç bu mesele üzerinde çok büyük bir çalışma yapmıştır. 10 sene boyunca dünya üzerinde geçmiş tarihe dayanan bütün eski Kur'an-ı Kerimleri inceleyip şu sonuca varmıştır. Hatta bunu canlı yayında da açıklamıştır. Ve Tayyar Altıkulaç diyor ki, dünya üzerinde 10 sene boyunca araştırma yaptım. Yani eski tarihi Kur'an-ı Kerimleri araştırdım, inceledim ve şu sonuca vardım. Kur'an-ı Kerim günümüze kadar hiçbir şekilde tahrif olmamıştır ve eski tarihe dayanan Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetler şu an elimizde bulunan Kur'an'daki ayetlerle birebir aynıdır. Hiçbir şekilde tahrife uğramamıştır. Evet, Tayyar Altıkulaç böyle bir açıklama yapmıştır. Ve zaten Allah Azze ve Celle Hicr suresi 9. ayette bu Kur'an'ı biz indirdik ve biz koruyacağız diyor. Yani dediğimiz gibi Topkapı Sarayı'ndaki Hazreti Osman'a ait Kur'an-ı Kerim'i karbon testiyle inceledikleri zaman Hazreti Osman'ın dönemine denk geldiği ortaya çıkıyor. Ve daha birçok delil arkadaşlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede insan başıboş bırakılacağını mı sanır diyor Allah Azze ve Celle. Yani düşünün, siz yaratılmışsınız, dünyaya gönderilmişsiniz ve sizi başıboş bıraktığını iddia etseniz mantık bunu kabul eder mi? Kesinlikle hayır. Arkadaşlar, bu tip insanlarla karşılaştığınız zaman eğer ona davet yapacaksanız ilk önce şu soruyu sorun mutlaka. Ben size delil getirsem inanır mısınız? Bu soruyu mutlaka sorun. Çünkü o şahıs sizin yanınıza geldiği zaman veyahut karşılaştığınız zaman iki hal üzerinden hareket eder. Bir, inanmak için sizinle konuşur. Yani bir arayış içindedir. Hidayete ermek için mücadele eder. İki, küfrüne küfür katmak için sizinle konuşmak ister. O yüzden ilk başta mutlaka bu soruyu sormanız lazımdır. Ben size delil getirirsem inanır mısınız? Zaten inanmam derse hiçbir şekilde kıymetli vaktinizi bunlara ayırmayın ve yolunuza devam edin. Yani gerçekten üzülerek söylüyorum, bu şahısların hiçbir şekilde hayvandan hiçbir farkı yoktur.
Arkadaşlar, Kur'an mucizelerle dolu bir kitaptır. Daha önceki videolarımda da bunu zikretmişimdir. Yani çölün ortasında bir insan düşünün ve okuma yazma bilmiyor. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede sen bundan önce ne bir yazı okur ne de elinle onu yazardın. Öyle olsaydı batıla uyanlar kuşku duyarlardı. Ankebut suresi 48. ayet. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede karşı muhaliflere meydan okuyor. Kulumuza indirdiğimiz kitaptan dolayı bir şüphe içinde iseniz onun benzerini bir sure de siz getirin. Allah'tan başka taptıklarınızı da yardıma çağırın. Eğer iddianızda samimiyseniz. Bakara suresi 23. ayet. Biz de Allah Azze ve Celle'nin burada size meydan okuduğu gibi biz de diyoruz ki hodri meydan. Haydi bakalım. Eğer davanızda samimiyseniz bu Kur'an'ın bir benzerini yazın. Hatta ömrünüzün sonuna kadar. Ne kadar ömrünüz varsa. Ömrünüzün sonuna kadar uğraşın. Size mühlet. Hodri meydan. Bu Kur'an'ın bir benzerini yazın bakalım. Ey deistler, ey ateistler. Arkadaşlar, Arap Yarımadası'nda bir insan düşünün. Yani çölün ortasında yaşayan bir insan düşünün. Ve okuma yazmayı bilmeyen bir insan düşünün. Ve ona öyle bir kitap iniyor ki bu kitapta biyoloji, astronomi, kimya vesaire bu dallar bulunmaktadır. Mesela Rabbimiz Azze ve Celle o dönemde peygamberine indirdiği bir ayet-i kerimede biz insanı üç karanlık evrede yarattık diyor. Şimdi Peygamber Aleyhisselam'ın kendi döneminde teknolojiye dair hiçbir alet yok elinde. Yani bir anne karnını inceleyecek cihaz yok. Eğer bu şahıs Kur'an'ı kendisi uydurduysa haşa, bu bilgiye nasıl erişmiştir ve buna hiçbir şekilde cevap veremezler. Ve başka bir ayette Rabbimiz evrenin genişlediğinden bahsediyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o dönemde evreni inceleyecek teleskop ve diğer cihazlar bulunmamaktadır. Yani bu bilgiye nereden erişmiştir? Biz de diyoruz ki böyle bir bilgiye ulaşması imkansızdır ve demek ki bu evreni, bu kainatı iyi bilen biri var ki var ve bunu ona o yaratıcı haber vermiştir. Yani Rabbimiz haber vermiştir. Yoksa teknolojinin olmadığı bir ortamda böyle bir bilgiye rastlamak, böyle bir bilgiye ulaşmak kesinlikle imkansızdır. Ve Kamer suresinin ilk ayetleri biliyorsunuz ayın yarılma mucizesi.
Ve NASA bunu incelemiştir. Yani ayı incelemiştir. Ayda bir çatlaklık olduğunu tespit etmişler. Ve bu da şu anlama gelir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kamer suresinde ilk ayetlerde geçen ayın yarılma mucizesi gerçekleştiği ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bu deistler ve ateistler Kur'an mealciliği yaparak yola çıkıyorlar ve çok kötü neticelere varıyorlar. Meal Kur'an-ı Kerim'i eksik bırakır. Öyle kelimeler vardır ki Türkçe'de karşılığı yoktur. O yüzden tam kendisini olduğu gibi çeviremez yani. O yüzden bunlar mealcilik yaparak yola çıktıkları için ister istemez sapıtıyorlar, ister istemez küfre giriyorlar. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin. Bir insanın İslam dininde temeli olmazsa, yani ilmi olarak, ileride böyle deist olması, ateist olması normaldir. Kişi ilk önce İslam'ın temellerini bilmesi lazım. Yani temeli sağlam olacak ki üzerine bina yapıldığı zaman sıkıntıyla karşılaşmasın. Arkadaşlar deistler yani bir şey duydukları zaman hak ve hakikati nedir, doğru mudur, yanlış mıdır? Hiçbir şekilde araştırmazlar. Yani kısaca yobazdırlar, yobaz. Hiçbir şekilde kendilerini geliştirmezler. Yani affedersiniz hayvan gibi yaşarlar. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin. Eğer hidayetleri mümkün değilse bunlara helak eylesin. Ve özellikle bu konularda bilginiz yoksa hiçbir şekilde diyaloğa girmeyin. Kesinlikle. Yani şiddetli bir şekilde uyarıyorum. Çünkü bilginiz olmadığı zaman sizin de şüpheye düşme tehlikeniz yüksektir. Allah muhafaza. İlla davet yapacağım, bu tür insanlara karşı cevap vermek istiyorum diyorsanız ilk önce kendinizi geliştirin. Bu konuda inşallah biz de yardımcı oluruz. Kitap öneririz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı oluruz. Allah Azze ve Celle tüm Müslüman kardeşlerime ilim, amel, ihlas üzere yaşamayı nasip etsin. Ve ayaklarımızı, kalbimizi dini üzere sabit kılsın. Hepinizi Allah için seviyorum. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.